Atalay Filiz küçük yaşlardan beri içine kapanıktı. Boğaziçi Üniversitesi Biyoloji Bölümü mezunuydu. Fransa'ya yüksek lisansa gittiği söyleniyordu. Ama kimse onun içindeki saplantıyı fark edemedi. 2013 yılında Ankara'da iki genci öldürdü. Göktuğ Demirarslan ve Elena Ratchikova. İkisi de eski sevgilisi Olga'nın yakın çevresindeydi. Onlardan şüphelenmiş, takip edildiğini düşünmüştü. İkisini de ormanda başlarından vurarak öldürdü. Cesetler yürüyüş yolunda bulundu ama o çoktan kaçmıştı. 3 yıl boyunca sahte kimlikle yaşadı. Kendi adıyla hiç kayıt açmadı, hiç iz bırakmadı. 2016'da İstanbul Tuzla'da ev sahibi Fatma Kayıkçı'yı öldürdü. Kadının kendisinden şüphelendiğini anlamıştı. Cesedi çöp poşetlerine koyup boş araziye bıraktı. Sonra İzmir'e kaçtı, orada da sahte kimlikle yaşadı. Bir gün minibüs şoförü onu televizyon haberinden tanıdı. Polis operasyon yaptı ve onu yakaladı. Üzerinde sustalı bıçaklar, sahte kimlikler, haritalar ve planlar bulundu. Suçlarını itiraf etti ama hiç pişmanlık göstermedi. Sadece tek bir şey söyledi. "Yalnız kalmak istemiştim."